Bak bir daha yapma aynı şeyi.
Efendim?
Ama böyle giderse geç kalacaksın ya.
Pardon ama siz kimsiniz? Ne diyorsunuz Allah aşkınıza?
Ya bak diyorum ki duyuyorum buradan, saatin alarmı çalınca kapatıp kapatıp tekrar uyuyorsun. Gecikeceksin diyorum ya.
İpek Bey.
Günaydın. <laughs> Hadi bakayım, madem kendine geldin ayaklan artık. Ama önce şöyle kalk, gerin iyice bir esnet kendini, tamam mı? Hadi.
İpek Bey, siz manyak mısınız?
Aşk olsun yani, aşk olsun. Ya ben sizin iyiliğinizi düşüneyim. Sizin için saltanat kahvaltıları hazırlayayım. Siz kalkıp bana manyak deyin. Aşk olsun yani.
İpek Bey.
Ya tamam tamam, kusura bakmayın ben boş bulundum. Ben kapıyı kendim suratıma kapatırım.
Bu neydi böyle be?
Sayende bir manyakla yaşıyoruz.
Anam, dün eteri fazla kaçırdın galiba. Kızın durmadan başı ağrıyıp duruyor.
Yok ya, tam kıvamında koydum. Onun bünyesi alışık değil de ondan oluyor.
Hastalanmasa bari. Rüzgardan ayıracağız derken kızı öldürecektik, Allah korusun.
Yok ya, yok bir şey olmaz, merak etme. Sen otu getirdin mi?
Getirdim getirdim.
Hadi başla. Maşallah maşallah, bu ne güzellik kızım.
Ay ne güzelliği Sadık dede. Vallahi ağrıdan sersem gibiyim. Bütün gece uyuyamadım.
Bak doğru bilmişim, gördün mü bu kızda nazar var.
He, dün de ondan bayıldı. İyi ki evde özellik var. Bunu yaktık mı bir şeycik kalmaz. Öyle bayılmaların, göz kararmaların hepsi geçer.
Ha babam, 5-10 saat bir yere gitmeyeceksin, bunu koklayacaksın böyle. İçine çekip bırakacaksın. İçine çekeceksin, aynen böyle bak.
Ya ne 5-10 saati, hayatta olmaz. Dün ben o kadar pirinç saydım ya, ondan oldu herhalde. Yoksa nazar falan yoktur bende, yoktur.
Göreceğiz şimdi. Tut şunu Aliş. Şimdi ben sana bir nazar duası okuyayım bak. Bir şeyin var mı yok mu hemen anlarım. Nazar var mı göreceğiz. Hadi. Ah ah işte nazar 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 nazar. Benim nazar duası okumam lazım. Gel gidelim orada dizimin dibine yat, sana nazar duaları okuyayım.
Ya Fincan hala uykum var ya, ondan esniyorum.
Hadi hadi okumam lazım sana bir sürü dua. Yürü.
İnsanlar bencil. Karı koca bulmuşlar birbirlerini. Başkalarına aralarında yer yok.
Oh, oh. Hı? <laughs> Etme bu aşk dedin biraz zaman alıyor. Bilenin ve bana katlananın yanına kar kalıyor. Acele etme bu aşk dedin. Ah. <laughs> Günaydın Rüzgar Bey. Ve de saatler olsun. <laughs> Aa, ya günaydın dedim, duymuyor musunuz?
Duyuyorum. Duyuyorum da kafama öyle sert vurmuşsunuz ki haliyle geç algılıyorum.
Siz de benim kafama çok sert vurdunuz ama bir şey olmadı. Neden?
Bilmem, belki kafanız kalındır.
Aa, aşk olsun yani, aşk olsun. Yahu daha ne kadar özür dileyeceğim. Ben sizi hırsız zannettiğim için kafanıza vurdum. Yani kaleyi korumak adına, cesaretimden, iyi niyetimden yahu.
İpek Bey, farkındaysanız maalesef aynı evde yaşıyoruz. Neden sabah sabah bana, yani hemen yan odanızda yatan bana telefon ediyorsunuz sorabilir miyim?
Aa, tabii buyurun sorun.
Sordum ya İpek Bey.
Yani şimdi bakın şöyle, orası sizin özel yaşam alanınız olduğundan baktım uyanmaya da niyetiniz yok. Özel yaşam alanınıza girmeden uyandırayım dedim sizi. Yani iyi niyetimden.
Vallahi fazla iyi niyetlisiniz İpek Bey.
Teşekkür ederim. Galiba beni affettiniz. Öyleyse hadi buyurun sofraya.
Sağ olun, benim çıkmam gerekiyor.
İyi de böyle ıslak ıslak çıkmayın, yoksa Allah korusun kafayı üşütürsünüz. Sonra benim gibi olursunuz. <laughs>
Yok, Allah korusun. Ben alışkınım zaten böyle şeylere, merak etmeyin.
Teyzeciğim, hadi bir iki lokma bir şeyler ye, hadi kuzum.
Teyzeciğim vallahi çıkmam gerekiyor. Anneyle de araları düzeltmem gerek. Tamam.
Tamam, dur dur ben seni geçireyim gel.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Güle güle Rüzgar.
Giy şunu. Giy giy, soğuktur dışarısı. Selam söyle evdekilere, oldu mu yavrum?
Tamam.
Hadi benim yakışıklım.
Aslında biliyor musun, beni sevdi.